Merhabalar. Bu videoda pozitivizm kavramından bahsedeceğim kısaca. Diğer siyasal kavramlar videolarında olduğu gibi genel bir çerçeve çizmeye çalışıyorum. Tabii pozitivizm daha çok ağırlıklı olarak sosyolojiyle ilgili bir kavram diyebiliriz. Sosyolojinin kuruluşu ve toplumsal ilişkilerin analizinde hakim olan bir paradigma, bir bilimsel yaklaşım. Buradaki pozitiflik, kavramın içindeki pozitiflik, tabii ben bazen derslerde şakayla karışık söylüyorum, hayata olumlu bakmak anlamında bir pozitiflik değil. Daha çok müdahale etmek anlamında, somut olanla ilgilenmek anlamında bir pozitiflikten bahsediyoruz. Tabii ki pozitivizmin bir diğer ismi de bazı kitaplarda olguculuk olarak da geçer. Burada hani kısaca olgu ve olay ayrımından belki bahsetmek gerekiyor. İşte hani yine sıklıkla sosyoloji kitaplarında verilen örneklerden biri iki partnerin evlenmesi olayı bir evlilik olayıdır. Ama evlilik olgusu ise daha genel bir kavramı ifade eder. Veya işte bunu vergi vermek meselesinde diğer başka pratikle onun karşılık geldiği kavram anlamında bir ayrımı da gösterebiliriz. Dolayısıyla olguculuk demek bu genel kuralların oluşturulması, o konuyla ilgili genel kuralların oluşturulması ile ilgili müdahaleleri içeriyor. Tabii ki burada bu müdahalelerin temel amaç nesnel bir zemine oturtulması. Yani toplumsal ilişkiler bağlamında konuşacak olursak toplumsal ilişkilerin nesnel, tarafsız ve üzerinde uzlaşılmış kesin doğrular olarak bir çerçevenin içine yerleştirilmesi hedefleniyor. Dolayısıyla pozitivizm ağırlıklı olarak 19. yüzyılın ortalarında ve sonlarında, ikinci yarısında diyelim, sosyal bilimleri biraz fen bilimlerine yaklaştırmak hedefiyle, bakış açısıyla güçlenen bir yaklaşım. Toplumu değiştirmek, dünyayı değiştirmek hedefinin oldukça baskın olduğu bir dönemdi bu tarihsel dönem. Modernizm kavramının artık iyice güçlendiği bir dönemdi ve feodalizmden kopulup tam anlamıyla modern toplumların, modern ilişkilerin, modern hukukun yaratılabilmesi için o konularla ilgili, o olgularla ilgili kesin kuralların konması gerektiği düşüncesi gittikçe güçlendi ve yerleşti. Saint-Simon, Auguste Comte gibi Fransız ekolünün temel isimleri bu konuda ön plana çıkıyor. Tabii Auguste Comte'un 3 hal yasası bu noktada özellikle pozitivizmin çerçevesinin çizilmesinde oldukça önemli. Orada da işte gördüğümüz gibi teolojik evre, metafizik evre ve pozitif evre olarak 3 aşamadan bahsediyor toplumların ilerleme sürecini ve o günkü yaşadığı koşulları, yani 19. yüzyılı veya modern toplumu artık pozitif evre olarak nitelendiriyor. Yani teolojik ve metafizik tartışmalardan uzaklaşıldığı ve somut olarak üzerinde uzlaşılabilecek, kesin kurallara dayandırılabilecek işleyişler olarak anlamak istiyor toplumu. Dolayısıyla bu aynı zamanda sosyolojinin de kuruluşu anlamına da geliyor. Yani sosyal bilimlerin temel bilim dallarından biri olan sosyoloji daha çok felsefeden ayrılarak, felsefenin sorduğu sorulardan, tartışmalardan, yorumlardan ve işte daha değer yüklü, kişisel yüklü yorumlardan ayrılarak keskin, net, pozitif kuralların oluşturulması isteğiyle yavaş yavaş toplumu anlama yönünde bir bilimsel ekol haline geldi. Dolayısıyla pozitivizm tabii ki siyasal alana, hukuk alanına da benzer şekilde yansıdı. Hukuksal pozitivizmden bahsediyoruz. Ve bu tartışmalar da yine değişmeyen kesin kurallar koyarak ilerleme hedefi, düzen ve ilerleme hedefi ile siyasetin de alanına giriyor. İşte özellikle siyasal partilerin programları, ondan sonra çeşitli ideolojilerin şekillenmesinde pozitivizmin de dolaylı etkilerini görmek mümkün. Dolayısıyla pozitivizm için bilimsel olan ölçülebilir, kesin, net kurallar ile incelenen olgulardır. Bu kesin kurallar ve kesin bilimsel netlik tabii ki tartışmaya kapalı büyük oranda. Bu da daha sonra pozitivizmin dogmacılığını, bu bakış açısını, keskin bakış açısının eleştirilmesine neden olacak. 70'lerle beraber 20. yüzyılın bu kez ikinci yarısında bir yüzyıl sonra bilimlerin bu kadar tartışılmaz doğrular ile anlaşılamayacağı, özellikle sosyal bilimlerin tartışılmaz doğrular üzerinden düşünülemeyeceği, yorumların, değerlerin, kişisel olanın da devreye girdiği bakış açısıyla beraber işte postpozitivizm, postmodernizme doğru yavaş yavaş oradan geçilecek. Dolayısıyla modernizm ile pozitivizm arasında bir bağlantı var. Toplumsal ilişkilerin, modern toplumsal ilişkilerin, çağdaş toplumsal ilişkilerin kesin, nesnel, ölçülebilir kurallar üstüne oturtulması düşüncesi pozitivizmin temelini oluşturuyor. Bu da bizi büyük oranda felsefeden uzaklaştıran, işte soru sormak veya tartışmaktan ziyade cevaplara odaklayan bir alan daraltması da diyebiliriz. Bilimsel olanın bu kesin net kurallar çerçevesiyle ancak yapılabileceğine dair bakış açısı gelişecek ve sosyoloji ile felsefe arasındaki mesafenin açılmasında da özellikle pozitivizmin büyük etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Tabii diğer ideolojilerde, özellikle Marksizm'de işte Marx'ın pozitivist olup olmadığı tartışması da her zaman yapılır. 19. yüzyılın içerisinde çok popüler olan, güçlenen bu akımdan etkilenmemesi mümkün değil Marx'ın da ve Marksizmin de. Dolayısıyla orada da işte bir toplumsal hedef var. O hedefe ulaşmak için de kesin aşılması gereken aşamalar var. Yani nesnel, yoruma kapalı bir Marksizm yorumu diyelim, bakış açısı da yine pozitivizmin sınırlarına giriyor anlamına gelir. Dolayısıyla 19. yüzyılda şekillenen bu paradigma 20. Yüzyılın ortasından itibaren çeşitli şekillerde eleştirilecek ve uzaklaşılacak. Özellikle işte disiplinler arasılık, kültürel etkileşim gibi kavramların etkisiyle beraber bu kuralların bu kadar keskin, nesnel oluşturulamayacağı, konamayacağına dair eleştirilerle beraber pozitivizm düşüncesi de yavaş yavaş 20. Yüzyılda etkisini azaltacak. Tabii bu aynı zamanda o işte modernizmi kuran burjuva toplumunun değişimi, toplumsal ilişkilerin değişimi, ekonominin de aynı şekilde başka bağlamlara, daha soyut değerlere doğru akmasıyla da doğrudan ilişkili. Çünkü kuralları koyabilmek, kontrol edebilmek anlamına geliyor. Kontrol edebildiğiniz ölçüde o alana hakimsiniz. Bu bazen bilim, bazen ekonomi, bazen siyaset olabiliyor. Pozitivizm ve diğer başka kavramları tabii ki Dergi Park'taki akademik makalelerden veya sosyolojiye giriş kitaplarından da inceleyebilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Lütfen bu tarz kavramsal videoları veya YouTube'da izlediğiniz videoları kitaplarla da destekleyin, makalelerle destekleyin. Sadece videolar üzerinden bu konuları öğrenmeye çalışmayın diyerek izlediğiniz için teşekkür ediyorum.